Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya İlahel alemin. Sonsuz hamdü senalar olsun ki bizlere on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'i nasip ettin. Ve bugün bizleri bayramına, ümmeti Muhammed için mübarek kıldın, bugüne ulaştırdın. Ya Rabbi sonsuz hamdü senalar olsun. Salat ve selam Habibi Edib'in Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, ali ashabının, ezvacının ve tüm ehli beytinin üzerine olsun. Allah'ım şu mübarek bayram sabahında yapmış olduğumuz tüm ibadetlerimizi, başta tuttuğumuz oruçlarımız olmak üzere katında kabul eyle. Bizleri tekrar bu mübarek Ramazan-ı Şerif ayına ulaştır Allah'ım. Ondan aldığımız güzel amelleri, ameli salihleri tüm hayatımıza yayabilmemizi nasip eyle. Ya Rabbi, onu bizim hakkımızda şikayetçi değil, şefaatçi eyle. Şu mübarek bayram sabahında senden medet uman, kimin ne sıkıntısı varsa Rabbim ferahlıklar lütfeyle. Kimin borcu varsa helalinden ödeme kolaylığı nasip eyle. Kimin hastası varsa şifalar ihsan eyle. Ya Rabbi, senden her birimizin isteği, muradı vardır. Hayır getirecek olan muratlarımızı bizlere ikram eyle. Hayır değil de şer getirecek olanlar varsa isteklerimiz arasında bizlerden uzak eyle. Ve verdiğin karara gönüllerimizi de razı eyle. Allah'ım, yine bayram sabahında yine hüzünlüyüz, yine bir tarafımız Gazze için ağlıyor. Rabbim sen Gazze'miz başta olmak üzere tüm bilad-ı İslam'ın mazlum mahzun gönüllerine bayramı bayram tadında geçirebilmelerini nasip eyle. Bizim şu anda tattığımız bu maneviyatı kardeşlerimize de nasip eyle. Siyonist İsrail başta olmak üzere tüm kafirleri sana havale ediyoruz. Rabbim şu mübarek bayram sabahı hürmetine Kahhar ismi şerifin ile kahru perişan eyle. Ümmeti Muhammed'e küffar karşısında vahdet nasip eyle. Ülkemize ve ümmeti Muhammed'e selamet lütfeyle. Bu uğurda mücadele veren kardeşlerimizin, özellikle de Mehmetçiğimizin yar ve yardımcısı ol. Ayaklarına taş dahi değdirtme. Nusret ve kudretini eksik etme Allah'ım. Tüm hanelerimize bayramı bayram tadında geçirerek huzur, bereket, Muhammedi muhabbet lütfeyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah.
Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.